Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte puf böreği yapacağım. Tarifi açıklamalar kısmında, oradan bakıp öğrenebilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Puf böreğimizin hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzun, unumuzun içine bir bardak yoğurt koydum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şimdi suyumu da ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz güzel bir şekilde yoğruldu. Çok sert olmayan bir hamur. Yumuşağa yakın. Şimdi üzerini kapatacağım. Yarım saat dinlendireceğim. Şimdi böreğimizin iç malzemesini hazırlıyorum. Burada beyaz peynirim var. üç yüz gram kadar falan. Ee, isterseniz peynir de kullanabilirsiniz. İsterseniz çökelek de kullanabilirsiniz. O sizin zevkinize göre. İçine şimdi maydanozlarımı doğruyorum. Şimdi peynirlerimizi ezelim. Maydanozu da iyice karıştıralım. Hamurumuz da dinlendi. Şimdi bezeler yapacağım.
Böyle büyük büyük bezeler yapıyorum. Daha sonra küçük küçük açacağım. Onları keseceğim. Şimdi hamurumu açmaya başlıyorum. İyice büyüteceğim. Bu kadar yeterli. Şimdi elimde şöyle bir kabım var. Bununla küçük küçük keseceğim. Bu şekilde. Siz de evinizde böyle bir kabınız varsa bu şekilde kesebilirsiniz. Şimdi iç malzemesini koyalım. Birer tatlı kaşığı yeterli. Hafifçe de yayalım.
Şimdi kapatıyoruz. Çatalla da şöyle uçlarını bastırarak hem şekil hem de kapanmasını sağlıyoruz. Hepsini bu şekilde yapacağız. Tavamı ocağıma aldım, yağımı ekliyorum. Yağım ısınınca böreklerimi kızartmaya başlayacağım. Yağım yeterince ısındı. Şimdi böreklerimizi kızartmaya başlayalım. Bir tarafı kızardı. Şimdi diğer taraflarını da çeviriyorum. Puf böreklerim puf puf oldu. Kızardılar. Şimdi yağdan alıyorum.
Puf böreklerim sunuma hazır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.